Dün su sırasıydı. Ondan bir vecbe evvel su ha gelmedi. Ha gelmedi hiç. Ya 10 dakika gelmedi, 10 dakika.
Su sıkıntısı vatandaşları canından bezdirdi.
Eski Tisin semtinde havaların sıcaklığının ortasında bölgede su sıkıntısı yaşanıyor.
Bir aydan fazladır biz su görmürük. Gelse çok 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 bir saat geldi, 1,5 saat geldi. Allah şahit hakikat bize.
6 yıldır halimiz budur. Su gelmez. Hara döndürek bilmiyoruz. Sabrımız kalmadı. İlə mətə şəkwə lillah. Bu da pamım dəmdə görsün. Mesul görsün. Saat kimi oturmuşam, səbbə avur olmuşam. Şekerim var, zaxtım var.
Bir yaz geçmeyip belə fikir saflıqdan su doldurağın. Bir dördüncü, beşinci ay girdi, aynı nece bir ceş inzara girer, bu mantıka beladır.
5-6 kərədir gedirik dairə maya mühafizə münaşədə edirik. Dairə bu da 20 gündən 20-25 gündür qatara su görməmişik. Bilirsən yazda, ha? Aləm ehtiyacdır suya. Ev var, xəstə uşaq var. Olmaz. Ha zaman ki biz ha belə qalağın
Vatandaşlar sokak başında kazılan kuyudan su ihtiyaçlarını karşılıyor. O da içilmiyor çünkü su tuzlu. İlgili makamlara seslenen Eski Tisin halkı dertlerine çare bulunmasını istedi.
Bir şey istemirik. Onca hakkımızı versinler bize, o su gelsin bizimki, kalan mantıkalar kimin? Yani benim o kanşar mantıkada koydu yağın. Saat 11 gün artı o suyu var. Ben saat dünən yo sırağı gün səbbah namazını kılmışam, oturmuşam. Necə kardeşimiz, abimiz Abu Sev dedi. Həsrət qaldım pam vurmaqda ki qolum durub, istirəm bir damla usta axsın, mənim borumdan axmır. Biz onca istirik səsimiz ulaşsın. Bu müanatımızı bizi müalicə etsinlər. Yəni ha zamana qədər.
Münaşədə edirik müdir ma'a, mühafızı. Ha, belki bizimki bir həll etsin. Əgər həll edə bilmirsə biz ayrı cəmaət görürük. Ha. Və məmnun oluzdan belki həll edər bizimki.
Bölgede su sıkıntısının yanında bir de çöp krizi var. Sokaktaki toplanmayan çöpler hem kötü koku hem de hastalığa yol açıyor.
Sırağı gün bir qallaba yollayıblar, bir traktör arbanası kaldırır, özü 2 ton pislik, 3 ton pislik var özündə. Yarım tonun kaldırıp bir tonunu hasr edip duvarın dibine. Duvarın dibinde sıcaktı dünya, pislikti, bürküyedir, koku kör edip evlerde.